Nasıl kazanırsın? Kuralına göre oynamasan kazanamazsın. O adımlarını Allah Teala bize açıklamış. Onun için şeytan uymayacağız. Salih insanlar ne yapar bizi? O hayatın akıntısından sebat akıntısına kaptırır bizi. Hatta hayatımız nedir dedik? İnsanoğlunun hayatı otuz kırk sene başka yoktur. Yan uykuyla yan çocuklukla geçiyor dedik. Bu otuz kırk sene ortalama hayatı ne yapar? Çok kısadır. Bunu sabit kılmak için bu salihlere bizim ihtiyacımız var. Bu salihlerin sadece gör, görmeleri değil. Zaten bir salih insana baksan sen faydalanırsın. Bunun yanında ne lazım? O salih insanların meclisine mukayyet olacağız. Meclislerini araştıracağız. Gidip meclislerine oturacağız. O meclislerde şeytan uzak olur. Rahmet meleklere inir. İki tane olsanız bile, tek başına olsan bile salih isen, Allah'ı zikretsen melekler iner senin üzerine. Fekeyfe bir toplumsal olursun. Sahabenin birisi geliyor diyor ya Resulallah ben dün gece e, Kur'an okuyordum sesten. Atım yanımda öyle ses yapıyordu. Ne diyorlar atın şeyine? Kişniyordu. Şey yapıyordu. Korkmaya başladım. Yani ben okudukça dedi olar melekler iniyordu. O melekleri görüyordu dedi at. Melekler niye iniyordu? Kur'an'a iniyordu. Zikir halkasıdır. Salih insanların halkasıdır. Diğer hadiste ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Diyor ki ilim halkalarında melekler gelir kuşatırlar oranı. Rahmet melekleri tabi. Kuşatırlar. Bazı melekler geç haber alır. İlim meclisi dağıldıktan sonra gelirler, yeni dağılmış, yeri sıcak, ne yaparlar? Toprakta evelenirler. Toprağa sürünürler. O topraktan nasıllar? O bereket aslar. Melek gelip insanoğlunun salihlerin bereketini alıyor. Onun için o meclislere bizim ihtiyacımız var. O meclisler ne yapar? O meclisler bizi Allah'a hatırlattırır. Allah'a insan hatırlasa ne olur? İhsan derecesine çıkar. Niye şimdi biz burada derste oturduk, bir güzel sohbet ediyoruz, camiye beş vakit namaza girerken imanın yükseliyor. Hissediyorsun Allah Teala seninlendir. Çıktın çarşıya, tamam biz fitneden fasattan bahsetmiyoruz. Daldın halal hayat şartlarını, al işine ver işine, ne oluyor? Unutuyorsun. Ne ister? Dedik Allah Teala beş vakit namazı niye aralık sık aralarda beş vakit koymuş yirmi dört saatin içinde? Allah Teala'dan uzak düşmeyelim. Çünkü düşse hemen alır bizi düşman. Sürüdeki ayrılan koyun gibidir. Hiç ayrılmayacaksın sürüden. Çünkü Allah Subhanahu Teala insanoğlunu toplamsal yaratmış. Ayrılamazsın. Sürüden ayrıldın hemen kapar seni kurt.
Bizim düşmanımız kurttan daha kötüdür. Kurt en azından gelir, dişlerini gösterir, sana dikkat edersin. Bu çok sinsidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor öyle yerir, canında, damarlarında kan nasıl yürüyor hissetmiyoruz. Böyle bizim bedenimizde yürüyor şeytan. Nereden giriyor bize? Dedik nefisten giriyor. Biz nefsi önlememiz lazım. Ondan dolayı arkadaşlar bu salih insanların meclislerine onlardan kalkıp oturmamız, onlardan, onların sıfatlarıyla sıfatlandır, sıfatlandırmamız nedir? Bu bizim bir olması olmazımız olması lazım. Bu şarttır. Allahu Teala ne diyor? Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem Ulaike lezine hedallahu. Allah Teala diyor ki onlara peygamberleri sayıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ulaike onları Allah Teala hidayete hidayet verdi ve hidayete kavuşturdu. Bu peygamberler. E tamam. Ben de peygamberim ya Rabbi ama ne diyor? Allahu Teala فَبِهَدْيُهُمْ اِقْتَدِ. Onların hidayetleriyle hedi nedir? Yollarıyla ihtedi. Yollarını tut. Şimdi bu zahiren burada bir çetrefil var. Ya zaten Resul'dur. Zaten masumdur. Nasıl Allah Teala diyor onların yollarını tut. Şimdi bize dese normaldir. Sahabeye, sahabeye dese normaldir. Ama bu Resul'dur. Resulullah'tır. Hatemul Enbiya'tır. Son peygamberdir. Diyor onların yolunu tut. Nede? Teesside. Teessi nedir? Üsve, kudve. Örnek almakta yolunu tut. Neden? Bu bir teselledir. Bu değil ki sen yanlış yapıyorsun ey Muhammed Allahu Teala. Ya hayır. Teselledir. Bak diyor peygamberler de aziyet yedi. Peygamberler de yalanlandı. Peygamberler de yalancı dediler, sahir dediler, kezzap dediler. Ama sen ne yapacaksın? Onları örnek alıp güçleneceksin. Çok önemli bir mesele. Yani bu ayetin esprisi çok önemlidir. Allahu Teala Resulullah'a bile diyor örnek al. Ha şimdi biz hepimiz biliyoruz şeytanın adımları var ama kapılıyoruz. Allah Teala diyor örnek al. İnsanoğlu örneği sever. Onun için Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de çok örnekler verir. Çünkü insanoğlu bundan anlar. Örnekten anlar. Allahu Teala diyor ki o peygamberlere hidayet verdim. Onları, onlar düzgün yolda gittiler. İptila, hayat şartları hepsi davet sünnetlerini yaşadılar. Resulullah da biliyor bunu ve yaşıyor da ama teselli, teselli için diyor, teselli almak için diyor ne yaparlar?
Teselli.
Onları kendine örnek al.
Sonra ne diyor? Diyor kul la es'elukum aleyhi ecren in huve illa zikrun lil alemin. Zikra lil alemin. Yani biz bu işi yaparsan Resulullah diyor ben sizden bir ecir istemiyorum. Bu sadece zikra lil alemin. Bu nedir?
Hatırlatma.
Hatırlatmadır. Bu din de alemine bir dindir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki aleme de gelmiş ebedi olarak. Ondan sonra peygamber yoktur. Ondan sonra peygamber yoktur. Diğer ayette Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ne diyor? Allah subhanehu ve teala. Bak salihleri örnek almak için. Diyor vasbir vas vasbir nefseke ma'allezine yed'ûne rabbahum bil gadâti vel aşî. Diyor ey Muhammed diyor sabret. Resulullah sabredenlerin imamıdır. Sabredenlerin imamıdır. Ama olsun. Yine sabret. Kimlerden? Onlar da seninlendir ki. Me'allezine yed'ûne rabbahum. Gece gündüz Allahu Teala'ya ibadet ediyorlar. Kimlerdir bunlar? Dua ediyorlar. Bunlar kimlerdir? Sahabe şeylerdir, peygamberlerdir, ondan önceki enbiyalardır. Bunlardan tut. Bunun yanında kim var? Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem öğrenen sahabeler var. Ehl-i Suffa diyorlar onlara. Onlar var. İşte hepiniz bir nesiniz? Manzuma. Hepiniz bir parçasınız. Bu parça hep bu salih insanlar hepsi birbirini tamamlar. Hepiniz beraber sabredin. İnsan tek başına sabredebilir mi? Çok zorluk çeker. Edemez. Ayağı kayar. Ama ne yapar? Ben gelirim. Eyüp kardeş beni sabrettirir. Bir müşkilem olsa diğer sabret kardeşim böyle yapma. O biraz şey yapsa ben ona teselli veririm. İşte budur. Salih insanların meclisi budur. Allah Teala Resulullah'a bile diyor beraber olun. Yani Resulullah da insandır. Bir müşkület olanda ne olur? E, istişare eder. Ve ediyordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Birbirlerine teselli verirler. Ondan sonra ne diyor? Yuridûne vece. Sabredenlerin sıfatı nedir? Allah rızası için sabrediyorlar. Gösteriş değil, riya değil, he? Ticaret değil. Ne için? Allah rızası için sadece. Allah'ın rızası için sabrediyorlar. Bu. Sonra ne diyor? Allah Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem وَلَا تَعَدْ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا hayatid dünya. Vela yani insanoğluna aslında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem örnek olduğu için bize Allah Teala Resulüne hitap ediyor bütün ümmete.
Anlamı geliyor, hitap muveccehtir. Diyor, onlar ne? Gözün dünyaya yapma. Çünkü dünya zinesi bitmez. Hedef nedir dedik? Hedef Allah rızasına kilitlenmektir. İnsan aldanmasın. Burada bu ayette niye bu zikir olunuyor? Diyor gözün dünyanın zineti aldatmasın seni. Fitnesi. Neden burada zikrolunuyor? İşte bu şeytanın bir planıdır. Allah keşfediyor burada. Bu zinettir. Süstür. Boş laftır. Kılıftır ama içi boştur bunların. Aldanma, değmez. Ama orada seni bunun ebedisi. Orijinali nerede bekliyor seni? Ebedi hayatta. Evet. Sonra ne diyor? وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا. Diyor ki onlara da uyma. Kalplerin olmuş dünyaya, havalarına. Hava nedir? Nefis. Dedik nefis nedir? Şeytanın giriş noktasıdır. İnsanoğlunun bedenine şeytan giremez. Kapısı yoktur. Bir tane kapısı var. O da nedir? Nefistir. Nefisten girer. Yoksa bütün kapılar sağlamdır. Hiçbir yerden şeytan giremez. Sadece nefisten girer. O da öyle sinsidir ki kapıyı kırıp girmez. Öyle girer ki sen hissetmezsin. Çaktırmadan. Girer, orada ne yapar? Yavaş yavaş içini oyar. İşte Allahu Teala burada diyor ki nefsini ilah edilen itteba'a hava, havasına, nefsine uyan. Nefis nedir? Ammaretun bisu ayette diyor. Nefis her zaman ne yapar insanı? Kötülüğe emreder. Sen ne yapacaksın? Onun zıddında duracaksın. Neyle duracaksın? E, imanınla. İman ne lazım? Güçlendirmesi lazım. Neyle güçlendirir? İşte bu sebeplerden. Bu sebeplerin de birisi nedir? Salih insanlardır. Bize destek verirler. Evet. Nefsine uyanın nedir? Furuta. Şimdi bir tesbihi ipi koptu ne olur? Dağılı gider. Nefsine uyanın da meselesi ne olmuş? Dağılmış gitmiş. Hayatta toparlayamaz kendisini. Ama nefsine uymayan ne olur? Salih olur. Evet. Bir diğer hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu salih toplumlarla ilgili örnek veriyor. Diyor innema meselu celisi salihi ve celisi su'i. Diyor celisus salihten celisi su.
İyi bir toplumdan kötü bir toplum, salih bir toplumdan kötü bir toplum. Neye benzer diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Diyor şuna benzer. Kehamilil miski ve nafikhil kir. İyi bir toplumla kötü bir toplum, salih bir toplumla talih bir toplum neye benzer Resulullah diyor? Kemasikil kehamilil miski ve nafikhil kir. Hamilil miskten nafikhil kir. Hamilil misk nedir? Bir tane koku satıyor. Kokucu dükkanıdır. E, e, nafikhil kir nedir? Demirci dükkanı diyelim. Eskiden demirci, o zaman da demirci dükkanları nasıldır? Küreleri vardır. Çalardılar, demiri eritirdiler ateşte. Çalar ne olurdur? Atardır. Bugün de de var. Testere var. Kesiyor, üzerine atıyor. Kaynak yapıyor, üzerine atıyor. Aynendir elhamdülillah. Resulullah öyle güzel bir örnek vermiş sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor salih toplumdan gayri salih toplum aynen buna benzer. Biri parfümcü dükkanına benzer, biri demirci dükkanına benzer. Ha belki bazı insanlar anlamaz. Devam ediyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ne diyor? فَحَامِلِ الْمِسْكِ اِنَّمَا اِمَّا اَنْ يُحْذ۪يكَ وَاِمَّا اَنْ تَبْتَاعَ مِنْهُ. Yani kokucu dükkanından bir koku alırsın, güzel bir şey alırsın, çıkarsın, faydalanırsın. Yani de ne olur? Oradaki havadaki koku sana alırsın, rahatlarsın. Yani örnek çıkar senin için. Oradan çıkarsın, temiz kokuyorsun. Faydalandın mı? Faydalandın. Ama demircinin dükkanına girsen diyor ne olur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Yani onun dumanı canına sınar, elbisene sınar. Yen onun parçaları, demir parçaları atar, elbiseni yakar, saçını yakar, sakalını yakar. Ne oldu? Zarar gördü. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki